Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün elimde bir hesap var, bomba gibi. Bugün arkadaşlar bunda kutu açılımı yapacağım. Ve arkadaşlar artı bir şey daha göstereceğim. Profile gidelim. Ben yirmi K oluyorum yani. Bu tek maç atacağım. Arkadaşlar siz buradan izleyeceksiniz beni yani. Arkadaş listeden bir çıkartın bir dakika. Gelecek zaten. İzlemek için çıkarttım onu. İzleyeceğim sonra. Şimdi İlk bir deneyelim bakalım. Tomay yüz öyle üç yapasım geldi. Neden bilmiyorum. Zaten bir şey bilmiyorum. Ve açtık, bir hiç karakter gelmedi kutumuza. Kaç tane karakter çıkartabilirim bu ücretsiz şeyler bayağı var çünkü cepte. Olmadı. Bunu aldım, olmadı. Burada bir ücretsiz büyük kutu var. Şansımızı buradan denedik ve çıktı herhalde. Çıktı çıktı. Barley çıktı, güzel. İyi. Mega kutu açıyorum. Hadi dört çıktı. Abi niye çıkmadı ya? Hayır. yirmi elmas bir işime yaramadı. Güç puanı al gitsin. Kolda bas. Supercell alt tarafa bir yirmi elmas vermiş. Alt tarafı bakın, alt tarafı. <laughs> Büyük kutu gelmedi. Savaş kutusu yok. Abi bu hesap cenametmiş, anladık arkadaşlar. Ve Poco. En son bunu denediğimde bayağı bir karakter çıkıyordu ya. Evet, bayağı çıkmıştı yani. Hatta Piper'la bir çıkartmıştım bunda. Dur. otuz taşa gidip alabilirim bir şey daha. Ya da gideyim. Kostüm alayım lan. Nita'nı, Panda Nita alayım falan. Hayır abi. Ben tam tersini yapıyorum. Bunu açıyorum. Bir şey de çıkmadı. Evet arkadaşlar, şimdi ben maça girdiriyorum. Maça giriyorum yani. Evet, şimdi bekleyin. Buradan R C Ç'yi izleyeceğim. Neden gitmiş? yetmiş sekiz kupa gözüküyor abi, dokuz, doksan yetmiş sekiz. Belki de bir. Allah Allah, gerçekte ben yani iki bin kupa acaba. Ama benimki tek hesaplaşma etkinliği olduğu için bir boka yaramıyor. Neyse, oyuna girsen abi. Giriyor arkadaşlar. Menüde değil artık. Girince direkt izlemeye basacağım ben sizin için. Maç başladı. İzlemeye geçtik. Evet, şimdi <clears throat> ben savaşıyorum. Ee, yandayım. Griff'im. Of ba Bayraf ne yapıyorsun reis, sakin ya. İzleyerek de video çekmek güzelmiş ha. Şu an olay ilerlerde oluyor. Kameramı açayım mı lan? Öldüm. Kalede doğdum. Dur, hayır, beni izlemeye alabilir miyim? Ben yok muyum abi oyunda şimdi, sorması ayıp. Ben aşağılardanım, geliyorum.
Evet. Um, abi bir de üst kameraya bakmam lazım oluyor. Şu an sen de sağ olsun kum attı ve biz görünmeziz. Um, öldüm. Beni Stu'yu aralarına aldı. Arkadaşlar siz şu an Sandy'ye kilitledim, iyi oldu. Jack'i aldım. Oradan Jack'i aldım. Abi ultim boşa gitti. Bir domuz koydum. Bam! Aa, bayrak patladı. Ama sizde öyle gözükmüyor değil mi? Benim biliyorum. Ya neyse. Size göre söyleyeyim o zaman. Sen de yine doğdu. Ben de doğdum arkasından. Um, şu an Stu geldi. Savaşıyoruz. Son maç abi bu. Aldık aldık. Alamadık. Allah rahmet eylesin. Bir daha alırız. Arkadaşlar bu maç bizim için çok değerli. Sonuçta yirmi K her yiğidin gücü değildir yani. Jackie aldı topu. Şu an Jackie de top, biliyor musunuz? Bende öyle gözüküyor. Ben de bomba koyuyorum. Ne var ki? Zor bir şey mi abi? Hop. Abi bir ileri gelseniz, ileriden görseniz. Yani beni gösteriyor artık. Abi ben kaledeyim ya. Çok gelmem uzun sürüyor. Aynı takıldım ha. Takıldım ya. Abi öldüm. E, Jack'i ölüyorum bu arada, haberiniz olsun. Evet, savaşçımız yine kaleden çıkıyor. Ama sizde geç gözüküyor. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Relaxım. Evet, yeneceğiz. İnanıyorum. Uzatmalardayız. Sen de al. Ben de abi bana abi Jack'i çekti. Durun, siz ileri görmediniz. Jack'i çekiyor beni. Atmama izin vermiyor. Top ortalarda abi. Topu sen de alıyor ileride. Ama atıyor, üstlerine atıyor. Adam. Abi benim canım yok, bir şeyim yok. Ben girmişim, savaşıyorum burada. Ha! Görün abi. O sahne müp. Ama gol atamadık. Abi maç bitiyor, hayır. Attık. Attık. Kodok.
Ve artık Rıza Cihan yirmi K. Abi dur abi. Elim ayağım titriyor lan. Abi yirmi K. Şaka mı? Aha. Çıktı oyundan, çık oyundan bir dur. Oha. Dur. Kamera. Abi dur, yirmi K oldum, heyecanlandım. Salihcan'ı çağıracaktım da gelmedi o. Evet, şimdi mega kutumuzu açalım. B altı yazarsa müp olur. Sezon bitiyormuş lan bugün, haberim yok. Ah be. Arkadaşlar Supercell hiçbir karakter vermedi yine bize. Ama neyse, bugün içi içerik çektim sizin için. İnşallah beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve videoma like atıp abone olun. Hadi bay bay.